Sesim geliyor mu? Hey, ses bir iki üç ses. Çekiyor mu? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte kart oyunu oynayacağız. Kartla arkadaşlar ilk on bir kuracağız. Yani hemencecik kuruyoruz. Hemencecik. Ben yapıp sonra size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kaç tane kartım olduğunu söyleyeyim size. kırk sekiz tane kartım var arkadaşlar.
是他们让你再考虑一下的那句。
Alacaklarımı alıyorum, almayacaklarımı ediyorum, gidiyor. Arkadaşlar dört, üç, üç oynatacağım.
你有没有什么想问我的？
Robertson olmuş. Oha. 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 Yeni fark ettim lan Robertson'un olduğunu. Cumini, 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 Bruno Fernandes. Gabriel Sara.
我给你打电话。
Odegaard yok. Odegaard. Ee. Dur şurayı. Odegaard yok. Ağlayacağım şimdi. Ben Odegaard'ı çok seviyorum. Odegaard getir bana Odegaard. Oğlum ben Odegaard. Odegaard gel bakayım sen şuraya. Yani şöyle bir geçsin şura. Bu da gelsin nedense bilmiyorum. Gelsin diye çağırdım. Itemler falan da gelsin. Tamam, buradan mükemmel. Oho oh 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 oh. Arkadaşlar mük. İlk önce yedek bir sürü var arkadaşlar. Ama biz sayısı en iyi yedekleri yapmaya çalışacağız. Dünyanın en iyi yedekleri. Şaka şaka. Bu stoper inşallah. İşte bu. İşte bu. Stoper bu. Ulan uçtu kart. Kart uçtu. <laughs> Kart uçtu be. Oh my god. Ee, şimdi. Arkadaşlar şimdi yedekleri koyduk. Şimdi ilk on bir ayarlıyoruz. Evet. Ee, şimdi böyle. Böyle. Lan bir sen geçsene yedeklere. Robertson. Oo, Gabriel Sara.
Martinez. Aa doğru. Arkadaşlar Piatek'i tanıyor musunuz? Piatek miydi? Öyle bir Başakşehir'de gol kralı adam. O yüzden Martinez var bir de bende forvet ama onun yerine Piatek'i koyacağım çünkü Pjanic gol kralı Süper Lig'de. O yüzden Pjanic'i koyacağım. Çok basit. Pjanic'i bulmam lazım. Tek sorun. Pjanic gel bakayım buraya.
他为什么 要突然回去？
Aşağıda üç kulak Pjanic. Şurada inşallah çıkar.
他是不是在躲我？
Hadi. Bozu sen Pjanic.
他会不会是这个想
Ya ha ha ha. Heh, Pjanic'i buldum.
要不要跟我分开？
İşte bu, işte bu. Bu arada kalecisiz, kale, kalecisiz bir ilk on bir olacağı için.
到底在考 虑什么呀？
Kalecisiz bir ilk on bir olacağı için arkadaşlar anladığınız kadarıyla kalecisiz. Ay Çimber şurada, Van de Ven orada. Kalecisiz bu arada. Kalecimiz yok ne yazık ki. Onu da geçmiş zamanlarda halledeceğim.
我打算回颐和，
怎么突然想要回颐和了？
我要去找嘉许哥，我有话要跟他说。我已经订好机票了，不用担心我。
芝芝，是昨晚我跟你爸那些话 让你伤心了。
Şöyle ayarlıyoruz şu an. Ve şurada uf üf kadronun var ya.
没有，我
Bu kadroyla arkadaşlar
也明白你们的意思，只是我觉得
Şampiyonlar Ligi kazanılabilir mi? Onu test edeceğiz şu an.
我已经长大了，
Anladınız? He? Anladınız mı?
不是小孩子了，我很确定自己想要的是什么，
Öyle. Odegaard gerçekten iyi bir anne.
所以我想争取。
Dur. Sen arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim.
Yoklar mıydı?
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz ilk on biri her zamanki gibi. Hmm, böyle.
小哲，他这么做是对的。你现在年纪太小了，这么做不合适，知道吗？
可我会长大，
那就等你长大以后再说。
我长大以后就不喜欢别人的。
Aa! Çok önemli bir isim. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bu kadronun nesi iyi nesi kötü.
这次我一定不会哭。
Lan oğlum Kevin De Bruyne nerede ya? Bruno Fernandes var zaten, koy gitsin.
芝芝，
Gabriel Sara'yı artık ne yazık ki çıkartmak zorunda kaldım.
我回来以后跟 我 说一声。
K B D varken Sara nedir? Tabii ki de Gabriel Sara da iyi topçu ama K B D onun daha
怎么了？
你还记不记得
üst olan, üstün olan bir futbolcu olarak geçiyor.
我高二的时候来颐和，
Sara çık bakalım.
来找网恋对象。
Gabriel Sara. Yedek. Yedek olsun Gabriel.
其实我没有什么网恋对象，我来颐和是来找你的。嗯，因为我听我哥说
Şöyle yaptık mı?
你有 女朋友了，所以我就来颐和了。我想来找你。
Arkadaşlar kalecisiz bir ilk on bir.
我不是来颐和是 我打算最后太喜欢
Şimdi arkadaşlar ilk önce yedekleri açıklayacağım size.
我那是骗你的，
Arkadaşlar McAllister yedek, Wirtz yedek, Gomez yedek, Reko yedek, Kimmich yedek, Sara yedek, Agarcia ve Nicolas Jackson'la Martinez yedek.
因为我怕你觉得，怕你觉得，觉得我很奇
Ve şimdi kadroyu size gösteriyorum. Arkadaşlar kadromda ilk önce kadromda burada kadromda burada. Evet arkadaşlar kalecisiz kalecisiz ilk on bir onu diyeyim. Kalecim yok o yüzden. Aytimber stoper, Van de Ven stoper, James sağ bek, sol bek Robertson, K B D orta sahada, Odegaard orta sahada, Bruno Fernandes orta sahada, Antony sağ kanatta, Piatek forvette, Rashford ise sol kanatta.
我有一个秘密，虽然不太想承认，我好像喜欢上你了。
İçin teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.
在我还不知道你名字对应的是哪个字的时候。